Düzce İl Milli Eğitim Müdürlüğü Ar-Ge Proje Geliştirme Birimi tarafından yeni eğitim döneminde başlatılan proje, Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli doğrultusunda Türk aile yapısını koruma ve okuyan nesiller yetiştirme hedeflerini de taşıyor. Proje çerçevesinde oluşturulan Oyuncak Müzesi'nde de çocuklar tarafından geliştirilen eserler sergileniyor. İl Milli Eğitim Müdürlüğü Ar-Ge Proje Koordinatörü Pınar Aslan, projenin ilk yılında altmış sekiz okulda dört binden fazla öğrenciye ulaştığını söyledi. Projenin akademik bir makale ve kitap olarak basılarak uluslararası literatüre girdiğini belirten Aslan, özellikle ilkokul ve ortaokul düzeyinde kullanılan rozet sisteminin öğrencileri kitap okumaya teşvik ettiğini ifade etti.
Ortaokul ve ilkokul çağındaki öğrencilerimiz rozetler nedeniyle daha çok okudular. E, Cumhuriyetimizin yüz birinci yılı nedeniyle yüz bir kitap okumuştuk geçen sene. Bu seneki hedefimiz yüz iki kitap. E, ve bu her kitap okunduğunda yirmi kitapta bir çocuklarımıza değişik rozetler taktık. Bu rozetler çocuklarda çok büyük bir heyecan uyandırdı ve bu nedenle kitap okumaya heveslendiler. Ee, önümüzdeki süreçte biz KİSAMU'yu farklı bir projeyle de birleştirip siber zorbalık ve akran zorbalığı üzerine de KİSAMU ile birlikte gitmeyi düşünüyoruz proje olarak. KİSAMU bu sene liseye geçiyor. E, lisedeyken tabii biz ilkokul ve ortaokuldaki çocuklarımızda rozetlerle bunu okutmayı bir motivasyon aracı olarak e, kullanmayı başardık. Lisede de e, okumamız gereken yirmi tane e, Türk Edebiyatı'nın ve Dünya Edebiyatı'nın temel taşı olan kitaplar var. Biz bunları nasıl okutmayı düşünüyoruz? Biz lisede e, bir e, teknoloji modülü ekledik ve bir yabancı dil modülü ekledik. Bu yirmi kitabı da okuyan çocuklarımıza onur belgesi vererek onları da motive etmeyi düşünüyoruz. E, projemiz akademik camiada da e, yerini aldı. E, burada işte projeyi uyguladığımız okullar, kaç öğrenciyle uyguladığımız, e, sonuçlarında ne gibi işte dönütler aldığımız, e, her şey e, bu makalemizde var. Makalemizde bir kitap olarak e, basıldı ve uluslararası literatürde de yerini aldı.
Çocuklar buraya bakıyorsunuz. Buradaki
Biraz daha yaklaşır mısınız şöyle? Sen de biraz böyle yaklaşır mısın?
bu abinizdeki fotoğraf makinesine doğru bakıyorsunuz.
Bak şurada bir tane şey oyunu var. Bilardo oyununa benzer bir oyun. Oynayalım mı?
Ben, ben belki benden sonra ben. Ben ben Haydi paşam olmadı. Ben de bana ver. Ben de. Hayır senin de sıra. Hayır senin de
Eğil, eğil, Edis, eğil.
Gel. Gel ben de.
Hadi ya.